Merhaba arkadaşlarım. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlarım, Katina desteme sormak istiyorum bugün. Aklınızdaki kişiyi kolektiftir. Beğenip yorum yaparak etkileşimde bulunur, bulunursanız sevinirim. Bu arada YouTube kanalımızdan ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayınız lütfen. E, aklınızdaki kişinin e, adı ya da soyadında A, E, S, L, M, e, K ve R harfi varsa özellikle dinlemenizi e, öneriyorum arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi e, adım atacak mı diye bir soralım bakalım. Katina destesi farklıdır arkadaşlar. Yani Katina destesinde e, yani Katina açılımı çok bambaşkadır. E, Katina açılımını yapabilmek için özellikle kartlara çok uyumlanmanız gerekir. Öyle söyleyeyim. E, burada e, oh. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir durum var. Eğer aklınızdaki kişi, tip de veriyoruz bu arada. Çünkü burada e, kadın ve erkek olarak gösteriyor zaten. E, aklınızdaki kişinin biraz böyle burnunun e, hafif uzun olduğu görünüyor. E, esmer değil, kumral ama biraz daha koyu bir kumral. Böyle bir kişi veriyor erkek olan. E, kadın olan ise e, daha böyle buğday tenli birisi olarak görünüyor. E, yani biraz böyle buğday birisi, teni buğday birisi, gözleri e, kahve ya da siyah olabilir. Açık renkli değil. E, şimdi adım atacak mı diye e, sorduğumuzda Katina destemiz net olarak adımın geleceğini söylüyor. Yani ciddi anlamda bir adım atacak. E, bu arada bu aralar böyle çok fazla kısmetli olacağınız bir döneme geçtiğinizi söylüyor kartlar. Yani çok böyle kısmetli, e, tuttuğunuz her işi başarabilen bir döneme geçtiğinizi söylüyor ve bir alyanstan bahsediyor. Yani aklınızdaki kişi hem size bir adım atacak, çok kısa zaman içerisinde zaten e, hayatınızla alakalı e, ya da onunla alakalı bir sözleşme görünüyor burada. Şunu söyleyebilirim e, sizin yani e, özellikle hmm, bir alyans, evlenme durumu ve bir nikah görünüyor arkadaşlar. Yani adında ya da soyadında bu harflerden biri var ise ve şu anda ayrı iseniz, zaten beraber olanlar geçsinler bunu <laughs> öyle söyleyeyim. Şu an ayrı iseniz aklınızdaki kişiyle bir nişanlanma durumunuz var net olarak ve bir evlilik durumunuz var.
Çok kısa zaman içerisinde de adımın geleceğini söyleyebilirim. Dediğim gibi çok kısmetli bir döneme geçiyorsunuz. Çok kısa zamanda bir adım geliyor. Zaten sizden böyle bir ışık bekliyor. Hani e, böyle küçük bir ışık görse hemen e, atlayacak üstüne, öyle söyleyeyim. Böyle bir e, durumla e, karşı karşıyayız arkadaşlar. Ve şu an aklınızdaki kişinin odağında hmm, bir mal, bir mülk ya da böyle bir şeyler görünüyor. Hani bir şeye sahip olmak için çaba sarf ettiği görünüyor. E, aldık sevgiyle kabul ettik. Görüşmek üzere. Bu arada kolektife gelsin tabii. Görüşmek üzere.